Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. on iki Ekim iki bin yirmi dörtte ilçe düzeyinde başlattığımız kongrelerimizi yedi Şubat'ta yapılan İstanbul Kongremizde nihayete erdirdik. Artık sekizinci büyük olan kongremiz için gün sayıyoruz. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizi büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içerisinde tamamladığımızın özellikle altını çizmek istiyoruz. Şükürler olsun ki gerçekleşen kongreler vesilesiyle bir kez daha teşkilatlarımızda olağanüstü bir birlik ve beraberliğin hakim olduğuna şahit olduk. Hizmetin önünde koyulacak her türlü engel ve zorluğa göğüs gerecek iradeye sahip olan yol arkadaşlarımızın dayanışmasını, azim ve kararlılığını gördük. Zira bizi her daim güçlü kılan ve diğer siyasi partilerden ayrıştıran en önemli farkımız da hiç kuşkusuz bu hassasiyetlerimizdir. Memleketimizin seksen bir ilinde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halka hizmet, hakka hizmettir şiarıyla gece gündüz demeden fedakarca çalışan teşkilatlarımızla büyük, güçlü bir aile olmanın haklı sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Partimiz değişim ve yenilenme sürecini köklü tecrübesiyle harmanlayarak bugünlere gelmiştir. Her yeniliği birikimle besleyip milletimize gönülden hizmet edecek kadrolar yetiştirmiştir. İşte bu nedenle bizim anlayışımızda kadrolar arasında eski ya da yeni ayrımı yoktur. Bizde sadece davamıza hizmet eden güçlü bir ekip ruhu ve adanmışlık vardır. Kongre çalışmalarımızın başladığı andan itibaren de Türkiye genelinde ilçe başkanlıklarında yüzde altmış beş, il başkanlıklarında ise yüzde yetmiş beş oranında bir değişim gerçekleştirildi. Bu değişim hiç kuşkusuz partimize yeni kan, can ve heyecan katacaktır. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi kongremiz yeni bir atılımın miladı olacaktır. Değerli basın mensupları, unutulmamalı ki bizler liderimiz Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ilkesini benimseyen, Türkiye'nin istikbali uğruna mücadele eden bir davanın neferleriyiz.
İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana hedefimiz daha güçlü, daha müreffeh, daha özgürlükçü ve daha demokratik bir Türkiye inşa etmek olmuştur. Bugün hayallerimizi büyük ölçüde gerçeğe dönüştürmenin huzurunu yaşarken bunun bize nasip eden Rabbime de hamd ediyoruz. Muhalefetin hayalini dahi kuramayacağı sayısız eserleri Türkiye'mize kazandırmak için gece gündüz demeden olağanüstü bir gayret göstererek çalıştık. Milletimizin bağrından çıkan ve milletimizin hissiyatına tercüman olan bir dava hareketi olarak hep sahada yer aldık. Ülkemizi uluslararası arenada ne söylediği dikkate alınan görüşlerine başvurulan bir devlet konumuna taşıdık. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye dünya sahnesinde mazlumların gür sesi, adaletin en güçlü savunucusu ve yaralı vicdanların tercümanı olmuştur. sekizinci Büyük olan kongremizde kullanacağımız sloganlarımızı Türkiye Yüzyılı'nın vizyonu, amacını, hedefini ve ruhunu yansıttık. Türkiye Yüzyılı'nın ana hedefinden yola çıkarak adında aşk, adında ak, ışığında istikbal dedik. Bu yeni sloganımız aynı zamanda olan kongre sürecinde kullandığımız umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti şiarımızdan da daha genel çerçevesini çizmekte, açacağımız her yeni sayfada umudu, icraatı ve sağlam bir istikbali hedeflemektedir. AK Parti'mizin ışığındaki istikbal ile geleceğini inşa etmeye, kalkınmaya, hızlandırmaya, huzuru ve barışı güçlendirmeye, gençliğe umut olmaya, başarıyı büyütmeye, üretimi artırmaya, şefkati ve adaleti yaymaya ve istikrarı sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle kongremiz ülkemiz ve milletimize hayırlı olsun diyor. yirmi Şubat'ta büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştireceğimiz sekizinci olan büyük kongremize tüm milletimizi davet ediyoruz.